Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı olan Eylül, Mehmet Rauf'un en önemli eserlerinden biridir. Olaylardan çok kahramanların ruh halinden bahseden kitap, bin dokuz yüz yılında Servet-i Fünun dergisinde tefrika edilmiştir. Türk Edebiyatı klasik romanları arasına girmeyi de başaran Eylül, özellikle ruhsal çözümlemelerde çok başarılı kabul edilmiştir. Servet-i Fünun dönemi dil anlayışıyla yazılmış olan eserin dili süslü, sanatlı ve ağdalıdır. Sanatı sanat için düşünen Servet-i Fünun döneminde yazılmış olan Eylül'ün orijinal metni günümüz Türkçesine göre Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalar ile doludur. Bu açıdan okurken zorluk çekilmekte ve bu yüzden biraz da okuyucuyu sıkmaktadır. Roman ahlaki değerleri, dostluk ve sadakat duyguları ile duygusal yönden ilerleyen ama masumane de olsa bedensel temaslara doğru ilerleyen Necip ve Suat arasındaki aşkın eşine sadık kalmak isteyen Suat ve Necip'in ruhsal çözümlemeleri ve duygularının betimlemeleri romanın içeriğini oluşturmaktadır. Evli bir kadının kocasının yakın arkadaşı olan adama aşık olması ama kocasına da ihanet etmek istememesi, kadının yaşadığı suçluluk duygusu, bunalımları ve vicdan muhasebesi, bu yasak aşktan kocasının da haberdar olmaması, romanın yazıldığı dönemi de gözler önüne sermesi romana olan ilgiyi arttırmıştır. Roman İstanbul'da geçer. Romanın özel mekanları Bağ Evi, Boğaziçi'nde kiralanan yalı ve konaktır. Şimdi gelin hep birlikte Eylül romanının özetine başlayalım. Süreyya, karısı Suat'la birlikte babasının köşkünde yaşamaktadır. Aynı evde babası, annesi, kız kardeşi Hacer, eniştesi Fatih, dadı ve hizmetçiler de vardır. Süreyya bir dairede memurdur. Yaz aylarını babasının Bakırköy'deki şehre uzak bağ evinde geçirmek zorunda kaldığı için sıkıntılıdır. Sürekli olarak yaz mevsimini Boğaziçi'nde bir yalıda geçirmenin hayalini kurar. Fakat aldığı maaş bu hayali gerçekleştirmek için yeterli değildir. Süreyya'nın babası hem yaşlı hem de dediği dedik bir adamdır. Onun yüzünden her yaz bir tane taş ocağına benzeyen köye gelirler ve orada sıkıntıdan patlarlar. Suat bu arada başka olaylardan da sıkılır. Suat'ın kardeşi Hacer akrabası olan Necip Bey'le gönül eğlendirir. Hacer evli ve eşi de onun için her şeyini verecek bir eştir. Daha sonraları Suat ile Süreyya birlikte mutlu bir şekilde yaşayabilmenin yolunu aramışlar ve bulmuşlardır.
Süreyya'nın halasının oğlu Necip de köşke misafir olarak gelir. Necip çalışmadan yaşayan, vaktinin çoğunu eğlence yerlerinde geçiren, yaşı otuzu geçtiği halde evlilikten kaçan bir adamdır. Suat kocasına bir sevgiliden çok anne şefkatiyle bağlıdır. Evliliklerinde eski heyecanlarının kalmadığını üzülerek hisseder. Kocasını mutlu etmek için bir şeyler yapmak ister. Boğaziçi'nde bir yalı kiralayabilmeleri için elli altmış lira gerekmektedir. Suat kocasından gizli babasına bir mektup yazar. Babasından para ister. Suat kocasına yapacağı sürpriz için Necip'e bir süre daha köşkte kalması için rica eder. Bu arada Hacer ağabeyinin yalı kiralayabileceğine ihtimal vermediği için sürekli olarak gevezelik eder. Evli olmasına rağmen Necip'e sırnaşır. Suat babasının gönderdiği otuz lirayı kocasına verir. Süreyya nihayet hayalindeki yalıyı kiralayabileceği için çıldıracak derecede sevinir. Süreyya ile Necip ev bakmak için beraber Boğaziçi'ne giderler. Süreyya'nın mücevher kutusu, fil dişi yuva dediği güzel bir yalıyı kiralık tutarlar. Yalı kiralandığı haberi evde duyulunca Hacer kıskançlığından patlayacak hale gelir. O gece kocası Fatih ile kavga eder. Suat Necip'i yeni evlerine de davet eder. Suat Beyoğlu'nda alışveriş yaparken Necip'e rastlar. Mayıs ayında Boğaziçi ve Büyükada'nın çok güzel olduğunu söyleyerek Necip'i kiraladıkları yalıya davet eder. Necip Boğaz'daki yalıya gider. Süreyya misafirine büyük bir heyecanla yalıların güzelliklerini anlatır. Suat kendi elleriyle Necip'e yemekler hazırlar. Onun gelmesine çok sevinirler. Necip bu mutlu çifte imrenerek bakar. Kendisini yalnız hisseder. Yaşantısını bir cehenneme benzetir. Kalabalık içinde yalnız yaşamak, kalabalık içinde gezip beraber bir köşeye kaçmak. İşte asıl zevk budur. İnsan kalpleri birbirinin bağlılığın ne demek olduğunu o zaman anlar. Ben seni ne kadar sevdiğimi başka kadınları gördüğüm zaman anlıyorum. Necip de hem dostları, akrabaları olarak Suat ve Süreyya'nın yanına gelir. Süreyya için yelkenle gezmek ve balık tutmak vazgeçilmez bir zevktir. Süreyya bu alışkanlıklarını sürdürürken Suat da Necip'le birlikte piyano çalar. Suat piyano çalarken Necip hemen yanı başında onu zevk ve heyecanla dinler. Ünlü bestecilerin yaşamlarına dair bilgiler verir. Suat'ın nota kitaplarının eski ve yıpranmış olduğunu görünce içinden yenilerini alıp hediye etmeyi geçirir. Baş başa geçen bu uzun yaz tatilinin sonlarında Necip Bey bir şeylerin olduğunu, Suat Hanım'a aşık olduğunu anlar. Bu durumdan kurtulmaya çalışsa da başarılı olamaz. Sonunda çare olarak onların yanından ayrılmaya karar verir. Giderken de Suat'ın eldivenlerinden bir tanesini hatıra olması için alır. Denize aşırı derecede tutkun olan Süreyya bir sandal satın alır. Sandalıyla gezintilere çıkarlar. Süreyya her gün kendisine yeni uğraşlar bulur. Yelkenlisiyle sık sık denize açılmakta, Suat ise ona eşlik edemediği gibi ne yapsa eşini mutlu edemediğini düşünmeye başlamaktadır. Süreyya'nın yelken hevesi kendisine her şeyi ihmal ettirecek dereceye gelir.
Bazı günler Necip de Süreyya ile denize açılır. Necip evde kaldığında vakti Suat'la birlikte piyano başında geçer. Necip'in Suat'a karşı duyduğu hayranlık günden güne artar. Evleneceği kadının tıpkı Suat gibi olmasını istemektedir. Bir gün Necip, yalının civarında daha önce de birkaç kez gördüğü genç ile Suat arasında bir ilişki olması ihtimaliyle Suat'ı kıskanmaya başlar. Bu kıskançlıkla yalıdan ayrılır ama o gencin Suat'ın yalısının yakınlarındaki genç bir kızın sevgilisi olduğunu öğrenip rahatlayacaktır. Böylece Necip tekrar yalıya gelir. Kadın olmayınca bir erkek hayatının ne verimsiz, ne yağmursuz, ne çorak siyah çöl olduğunu bilseniz. Bir kadının bir erkek hayatına sadece varlığıyla nasıl şiir ve körpelik verdiğini, ruhu bertaraf etsek bile yalnız vücut içinde nasıl büyük bir koruyucu olduğunu bilseniz. Necip yalıda daha uzun süreli kalmaya başlar. Necip ile Suat çoğu zaman piyano çalarak vakit geçirirler. Piyano başında geçen saatler Necip ile Suat'ı birbirine yakınlaştırır. Necip elinde olmadan sürekli olarak Suat'ı düşünür. Bu arada Suat, kocasının ilgisizliği, anlayışsızlığı ve sudan şeylerle meşgul olması nedeniyle her geçen gün kendisini biraz daha yalnız hisseder. Evlilik yaşamlarında eski tat ve heyecan kalmadığını görür. Sıkılmaya başlamıştır. Bu şekilde yaşanarak öleceğinden dolayı üzüntü duymaktadır. Necip bir akşam Tarabya'ya kadar gidip dönmek için evden çıkmak üzereyken piyanonun üzerinde Suat'ın şemsiyesi ile eldivenlerini görür. Bir an eldivenleri öpüp koklama isteğine engel olamaz. Heyecanla eldivenlerden birini cebine koyar. Suat yalnızlığı unutmak için kendisini müzeye verir. Bağ evinden gelen dadı Necip'in yalıda çok sık kalmasından Hacer'in kötü anlamlar çıkardığını anlatır. Suat bu söylenti yüzünden Necip'e daha mesafeli davranması gerekeceğini düşünür. Bu olay Suat ile Necip'in bir müddet birbirlerinden ayrı kalmasına yol açacak, Necip'in tifoya yakalanmasına sebep olacaktır. Daha sonra Necip'in tifoya tutulduğu öğrenilir. Süreyya ve Suat çok üzülürler. Tehlikeli zamanı geçince Necip'in yanına giderler. Necip hastalığın etkisiyle sinir içerisindedir. Hacer, Necip'in hastalığı sırasında yanında bulunmuş ve o sıralarda Necip'in kendinden geçmiş olduğu zamanda yastığının altından bir bayan eldiveni bulmuştur. Hep birlikte hasta hakkında konuşurlarken Necip'in annesi eldiveni gösterir. Suat kendi eldivenini görünce şok olur ve olayı anlar. Fakat kimseye sezdirmez. O sırada Necip de sapsarı olur utancından ve çaresizliğinden ne yapacağını bilemez. Necip hastalıktan sonraki iyileşme devresini yalıda geçirmeye mecbur kalır. Halbuki o onlardan kaçmak için uğraşır. Bir yaz sessiz ve olaysız bir şekilde geçmiştir. Eylül gelince Süreyya konağa gider. Bu gidiş beklenen bir gidiş değildir. Sonbahar gelir, Süreyya kışı da yalıda geçirmek niyetindedir. Necip sevdiği kadından ayrılacağı için üzülür. Necip ile Suat dilleriyle açıkça söylemedikleri duygularını müzik aracılığıyla gözleriyle birbirlerine anlatırlar. Necip içindeki duyguları daha fazla saklayamaz, tutamaz. Suat'a aşkını ilan eder. Suat'ın sessiz kalmasına rağmen imalı konuşması üzerine Necip nereye gittiğini bilmeden heyecanlı bir halde dolaşır.
Kendisine ağırlık veren, sıkıntı veren duygularını dışarı atar. Suat tarafından seviliyor olmanın verdiği mutlulukla dolaşır. Suat Necip'i görebilmek, sevgisine karşılık verdiğini gösterebilmek maksadıyla Beykoz gezmesini bahane etmiştir. Hep beraber geziye çıkarlar. Suat da iş dünyasında sürekli olarak gelgitler yaşamaktadır. Bir yandan şu an yaşadığı aşkı, heyecanı geçmişte hiç tatmadığını düşünürken, öbür taraftan evli bir kadın olarak böylesi yasak duyguları yaşadığı için kendisinden nefret eder, tiksinir. Necip sık sık Suat'ın yanına gider. Süreyya, Suat ve Necip gezintiye çıkarlar. Necip iş dünyasında türlü çıkmazlarla mücadele eder. Çatışmalar yaşar. Suat şayet kendisine karşılık verecek olursa namusu kirlenecek, toplumun baskısı altında ezilecek, horlanacaktır. Necip'in gözünde de namusunu kirletmiş bir kadın konumuna düşecektir. Necip iş dünyasında bir süre savaş verdikten sonra Suad'ın namusuna ve temizliğine saygı duymaya, ilişkilerini hiçbir zaman bedensel boyuta taşımamaya, sadece duygu boyutunda yaşamaya karar verir. Çözüm olarak anne kardeş, bacı kardeş sevgisiyle yaşamaya bulmuşlardır. Baş başa kalmaktansa başkalarının yanında kalmayı tercih ederler. Bu şekilde ilişkilerini temiz tutacaklarına inanırlar. Fakat belli bir zaman geçtikten sonra birbirlerine bedensel anlamda da yakınlaşmaya arzularlar. Necip Süreyya'yı kıskanır. Çünkü o sevdiği kadını koca sıfatıyla elinden almaktadır. Necip bunu kabullenmek istemez. Hacer her fırsatta Necip'i ve Suat'ı sıkıştırır. Onlara imalı sorular sorar. Ağızlarından laf almaya çalışır. Suat sürekli olarak Hacer'in gözlerini üzerinde hissettiği için Necip'e karşı olabildiğince mesafeli ve soğuk davranmak zorunda kalır. Bu arada Suat Hacer'i kıskanmaya başlar. Necip'in kendisini değil de onu sevdiğini düşünür. Necip ile Suat baş başa kalırlar. Fakat içlerinden geçenleri söyleyemezler. Necip Suat'ın sessiz kalmasını artık her şeyin bittiğine yorar. Suat ise Necip'in Hacer'in oyuncağı olduğunu düşünür. Suat bu duruma anlam veremez. Daha gitmeden önce kışı bile beraber geçireceklerini söylemiştir. Ama Süreyya bir şeyleri sez- sezmiş olup o yüzden gitmiştir. Necip evde yalnız olduklarını öğrenir. Her ikisi de büyük bir heyecanla aşklarını dile getirirler. Necip kendisinden bir bakışı, bir gülümsemeyi esirgediği için Suat'a sitem eder. Necip her şeyi unutup uzaklara kaçmayı teklif eder. Suat kocasını bırakmaya hakkı olmadığını söyler. Necip her şeye rağmen kendisini sevmesini unutmamasını ister. Konağa geri dönerler. Necip artık eskisi kadar yalıya gelmez. Hele Hacer'in davranışları, onların her bakışlarından anlam çıkarmaya çalışan tavrı her ikisini de deliye döndürür. Birbirlerini buldukları anda ister istemez kaybedeceklerdir. Suat kendisinden kalan Necip'in aldığı eldivenin diğerini de verir. Bunun sebebi ise artık hayatın Suat için yaşamaya sebebi yoktur. Ayrılmadan önce Suat'a gözlerinden öpmek istediğini söyler. Çünkü Necip bu aşkı Suat'ın gözlerinde yaşamıştır. Necip Suat'ın titreyen gözlerinden öper, ellerini bırakır, konaktan ayrılır.
Eylül öyle bir ay ki her güzel günü için ona minnettar olmak gerekliydi. Eylül esef ve özlem ayıdır. İçine birkaç günlük kış hücumundan acı düştüğü için insan o güzel havaların devamlı yazın artık geçtiğini anlayıp esef eder ve özlem çeker. Mümkün olmayan şeyi istemek bile bile reddedilmektir. O gece konakta yangın çıkar. Herkesi bir telaş ve korku alır. Canlarını zor kurtarırlar. Ama Suat ortalıkta yoktur. Süreyya alevlerin içine doğru Suat diye bağırır. Ama cesaret edemez. Necip bir haykırışla içeriye fırlar. Her ikisi de çöken tavanın altında ölürler. Böylece romanın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.